Aa abla, ablamız var burada. One Man Squad mı atıyor?
Abi sadece sen izliyorsun herhalde yayını.
Kaç kilo var abi?
Ah be!
Oğlum sadece Barış abi izliyor yayını.
Ah be! Bir kişi izliyor. Selamlar. Abla nasılsın? Abi bir kişi izliyor ve One Man Squad oynuyor. Güzel bir şey. Ya bir, bir, bir chat'e baksana abla.
Aleykümselam. İyiyim, sen nasılsın?
Ne olsun? Biz de iyiyiz.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> İlk alana atlayıp oradan canlı en son çıkabilir misin?
Barış,
Allah razı olsun abla.
Ay ben şu an.
Bu yeni moda.
Olduğu yerim diyorsun.
Evet. Ne atalım? Bence bir tane airdrop. Bilmiyorum, içimden geldi ya bir airdrop atası.
Barış, sen benim videomu izledin bu arada.
Nasıl yani?
En iyi vuruş falan olabilir mi? Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki.
Bir şey izlemiştim, vuruş izlemiştim. Bu All Star serin var ya senin. altı yüz altmış beş metre.
Ha,
en iyi vuruşları diyor abi.
En iyi vuruşlarda çıktı, çıkmış.
O vuruşu yapan videodaki kişi benim.
Onun için bir tane yolladım ya. O vuruş için bunu yolladım. Bir de oradan canlı çıkarsan gene yollarım.
sen, sen bütün Geldin.
Yollayacağım.
Aa, kesene
bereket. Bekle.
Hadi hadi. Tryhard tryhard. Çıkar diyenler. Ben çıkar diyorum. altı yüz altmış beş metreden vurdu. Ali Anadolu koyar oraya.
Yanımda.
Aha.
Yakın.
Ben konuşuyor lan.
Ön tarafta. Fatih. Hemen önünde.
Nasıl yani?
Hadi lan.
Ne?
What?
altı yüz altmış beş metre.
What?
İmkansız bir şey bu arada.
Abi geri alsana bir.
Pingi yüksek lan pingi.
Evet evet pingi yüksek.
Abla İyi oynuyor bu arada.
Oğlum üç yüz elli dokuz pingi var.
Oha.
Ah lan.
altı yüz yetmiş yedi oldu.
Hoş geldiniz.
Yayın açıyor ya bir yandan da.
Benimki gibi vallahi yayını.
Ama bu pingle sen orada zaten at, oraya atlamaya başlar gene zaten bir ödül.
Yalnız internetim çok kötü benim.
Neden interneti kötü?
Bir yerde altyapı yok.
Ha.
Bir şey diyemiyorum ama çıkmaya çalışıyorum.
Aynı ben lan, aynı ben.
Oğlum pingi harbiden çok kötü arkadaşlar.
Vallahi ya.
Ama çok güzel bir şey yani. Tek başına hem bu pingle hem bu şekilde bir şekilde bir, kişiye de olsa yayın yapmak güzel bir şey.
Bir şey
Her şeye rağmen bırak.
Baba kendi aramızda bir sayı belirleyelim. beş vursun atalım. Çıkamasa bile.
Ne?
Çünkü bu pingle çok zor.
Zor abi pingle. Abi düzeldi gibi ama.
Düzeldik baba, sabit değil ki.
Ee, kimse atlamadı ki ama buraya.
Aa, atladı atladı. İki kişi var.
Dört kişi var.
Var var. Daha iyi oldu. Bir kişi korksak. Var var var.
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 Biri var.
Ha. Aynen kaskal tamamdır. Çok iyisi, çok iyi, çok iyi. Bunlar pusuyorlarsa çok canı sıkılacak.
Mutasyon kılıcı bulup üste çıkabilir aslında da.
Kanka bu pinkle bunu mu söylüyor? O ne lan?
Çok güzel.
Lan.
Güzel. Niye alanda hala da üç kişi var? Yo, bot değildi bu arada o.
Oran dışı. Dur abi, ses soldan vurur aslında. Zıpladı vurdu, zıpladı vurdu. Abi güzel eseydi.
Oy! Güzelsin lan sen. Baba gene bir kişi daha geldi. Hay anasını satayım. Gelmeyin lan piçler.
Ben önde lan.
Çok iyisin. Helal olsun. Tebrikler. Ne atalım? Bir tane oyun havası attım. Bir tane hava yardım attım. Bir tane de bunu attım işte şimdi.
Kesene bereket usta.
<laughs> Ellerine sağlık. Kendine iyi bak. Tamam biz gidiyoruz. Ben gidiyorum. İzleyin lan. Ya.